Trabzon'da takip ettiğimiz ve Türkiye genelinde gerçekten çıkışından dolayı mutlu olduğumuz emeklilikte yaşa takılanların en son emekli olmaları ve güne takılmamaları bizleri mutlu etmiştir. Bu Türkiye'deki emekli adayları için sevindiricidir. Şimdi çok önemli bir sıralamada yer alan emekli maaşların artışları hususunda ben Trabzon Şubesi Emekliler Derneği olarak bir açıklamada bulunmak istiyorum ve zor geçen 2022 yılının, yeni başlayacak olan 2023 yılının daha mutlu, daha huzurlu, daha refah, daha ekonomik şartları oluşturacağı bir düzen istemekteyiz. Şu anda Trabzon'da 167.892 emekli yaşamaktadır. Bunların 86.400 kişisi 3500 ile 4500 arasında maaş alan, açlık sınırının, eski asgari ücretin, şu anki asgari ücretin ve tamamen de yoksulluk sınırının altında bir maaş olup ciddi artışlar beklemekteyiz. Bunu şu anda en son 5 aylık TÜİK zammı Temmuz-Kasım arası 14.04'tür. Yılda iki defa maaş artışı yapılır TÜİK verilerine göre. TÜİK verileri garabet veri olup kesinlikle emeklinin maaş artışlarına yani pozitif katkı sunmamıştır. Bundan dolayı da TÜİK verilerine göre hayatımızı idame ettirmemiz mümkün değildir. Trabzon Türkiye'nin gıdada, tefe tüfede en pahalı kentlerinden birisi olup şu anda 5000 lira maaş alan, ortalama 4500-5000 lira maaş alan bir emeklimiz %17 olursa TÜİK verileri, bunun bize sağlayacağı aylık katkı 4750 lira. Zaten 5000 lira ve 4000 lira maaş alan emeklimiz o zaman 9750 lira olmuş olur ki bugün açıklanan asgari ücretin bir tık üstünde oluyor. Ondan dolayı demek ki TÜİK verilerinin dışında, kesinlikle TÜİK verilerinin dışında bir zam bekliyoruz. Bu zam da şöyle olmalıdır. %100 demiyoruz, biraz abartı olur belki ama %95 kesinlikle olmalıdır ve bu da seyyanen olmalıdır. Seyyanenden kastımız şudur. Yani seyyanen zam TÜİK zammı gibi değildir. Azdan yani az alanın biraz yükseltilmesi, çok alanlara da dengeli bir zam yapılmasıdır. Şu anda %95 zam ortalama emekli ücretine yansıdığında gene 10 bin lira, 11 bin lira dolayında bir zam olacaktır ki işte aylık fiyat artışlarını kontrol edemediğimizden ötürü de şimdiden onu garanti gibi görmekteyiz. Bundan sonraki zamlar, Türkiye'nin en pahalı kenti Trabzon'daki zamlar şu şekilde aylık verilere göre seyyanen olarak maaşlara yansıtılmasını beklemekteyiz. Çünkü aylık artışlar ve piyasa artışları kontrol edilebilir olmaktan çıkıyor ve emekliyi Trabzon'umuzda, bu kentimizde perişan etmektedir. Şimdi fiyat kontrolü yapılmayan bir denetimsizliğin hasıl olduğu bu dönemden sonra denetimlerin olması, fiyat artışlarının kontrol edilerek emekliye %86-87 dolayında bir zam verilerek ve bu zammın da seyyanen oluşu sağlanarak ve tespit edilerek bu şekilde uygulama yapılmasını önemli arz etmekteyiz. Hayati bir yani mesele durumundadır ve ücret artışı bu ülkede ömrünün en güzel yıllarını hizmet ederek geçirmiş emeklilerimizin onurluca, sevinçli şekilde yaşayacağı bir il olmalıdır Trabzon. Ve bayram ikramiyelerimizin de en azından en az asgari ücret düzeyine getirilmesi ve 6'şer aylık dilimlerde de tıpkı TÜİK'in verileri gibi bayram ikramiyelerimize artış sağlanması. Ama TÜİK verilere göre maaş artışımız TÜİK verilerine göre değil, seyyanen zam ve serbest piyasa koşullarında yapılmalıdır. Bu vesileyle bunu yeni yılda heyecanla, ümitle beklemekteyiz. Ülkemizde bu artı değer gerçekten büyümeden pay emekliler de istiyor. Çünkü daha dün bu ülkenin büyüyebilmesi için bütün emeğiyle, var gücüyle, olunca gücüyle çalışan emeklilerimizin hakkıdır diye haykırıyoruz. Emekli yaşa takılanların aldığı ücreti şu anda onlara yansıyan mağduriyetleri şu anda geçiştirilmiş olduğunu görüyoruz. Ama bu maaşa bağlanmalarının Şubat ayına sarkması emeklerimiz için Yani EYT'den emekli olacaklar için bir sıkıntı diye görünmekte olup ve emeklilerimizin de günün şartlarına göre insanca yaşanabilecek olan ücret, yani kısacası yine 9 bin liranın üzeri maaş sağlanmalıdır. Onların ödedikleri hizmet prim gün veya kıdemine göre değil, normal emeklinin yaşayacağı bir ücret skalası oluşmalıdır diye düşünüyorum. Asla şunu kabul etmiyoruz. Hiçbir emeklinin asgari ücretin seviyesinde, asgari ücret en az ücrettir. Asgari ücret bakmakla mükellef olduğu kişilere göre emeklilere verilmemesi öneriyoruz. Yani şu anda asgari ücret seviyesinde en az olsun diyen siyasi partilerimiz de var. Buna Trabzon Şubesi olarak asla katılmıyoruz. Asgari ücretin üzerinde ve günün şartlarına göre, ekonomik şartlarına göre insanca yaşayabileceği, yani bir şunu da söylemiyoruz. Yoksulluk sınırı da bir yaşanabilir sınırdır. 26.485 lira. Peki açlık sınırı bugün 8.130 lira. Yani açlık sınırı bir tık altındadır asgari ücretin. Onun için biz yoksulluk sınırında ücret isteyerek ülkemizin ekonomisini yormak istemiyoruz. Ama açlık sınırının altında da bize ücret verilerek bizim yorulmamızı isteyebilecek bir yapı olduğu kanaatinde değilim. Asgari ücretli ile bugün EYT'linin durumu hemen hemen eşdeğerdir, ekonomik durumdadır. Onun için asgari ücretin bir tık üstünde de EYT'lilere zam bağlanması, maaş bağlanmasını, bu maaş bağlanmasının da emeklilikten hemen emekli oldukları ay itibarıyla kendilerine verilmesi sağlanmalıdır.